Merhaba. Bugün sizlere doğanın en etkileyici armağanlarından biri olan yeşim taşının sırlarını anlatacağım. Bu muhteşem taşın ne gibi özellikleri ve faydaları var? Hangi burçlara hitap ediyor? Ve en önemlisi nasıl kullanılır? Hadi birlikte keşfedelim. Yeşim taşının özellikleri ve faydaları. Yeşim taşı, dünya genelinde sakinlik ve huzur taşı olarak bilinir. Yeşim, stresi azaltır, zihin ve beden arasındaki dengeyi kurar. Kalp çakrasıyla uyumludur ve sevgi enerjisini yükselterek kendinizi daha huzurlu hissetmenizi sağlar. Aynı zamanda bağışıklık sistemini desteklediği ve toksinleri vücuttan uzaklaştırdığı düşünülmektedir. Hangi burçlara hitap eder? Yeşim taşı en çok boğa, terazi ve balık burçlarıyla uyumludur. Ancak huzur ve dengeden faydalanmak isteyen herkes bu taştan yararlanabilir. Doğanın enerjisini yansıtan yeşim, burç fark etmeksizin herkesin pozitif enerjisini destekler. Yeşim taşı nasıl kullanılır? Yeşim taşını takı olarak kullanabilir, meditasyon esnasında yanınızda bulundurabilir ya da uyuduğunuz yerde saklayabilirsiniz. Ancak kullanmadan önce enerjisini temizlemek ve aktive etmek çok önemlidir. Yeşim taşını aktif hale getirme, yeşim taşını aktifleştirmek için onu akan suyun altında birkaç dakika yıkayabilirsiniz. Ardından bir gece ay ışığında bırakıp enerjisini yenileyebilirsiniz. Gün içinde kullandıktan sonra temizlemeyi unutmayın. Bu, taşın çektiği negatif enerjilerden arınmasını sağlar. Dikkat edilmesi gerekenler. Yeşim taşını her zaman doğal haliyle kullanmaya özen gösterin. Sentetik taşların enerjisi olmadığından gerçek bir yeşim taşı edinmek için güvenilir kaynaklardan alışveriş yapın. Doğa bize her zaman şifa kaynağını sunar. Yeşim taşı hem ruhsal hem fiziksel olarak sizi destekleyebilecek özel bir taştır. Bu taşı hayatınıza dahil ederek daha dengeli, huzurlu ve mutlu bir yaşam için adım atabilirsiniz. Eğer bu bilgiler ilgini çektiyse videomuza bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.